2024 Toyota C-HR'da kolay bir şekilde navigasyonda konum bulma, sesli komutu kullanıyoruz. Hey Toyota!
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Beni Karabağlar Cumhuriyet Lisesi'ne götür.
Birden fazla eşleşen ilgi çekici nokta buldum.
Evet.
Hangisini?
Buradan tabii ki seçebilirsiniz.
Anlamadım. Lütfen daha yüksek bir konuşma sesi.
Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ni seçtim.
Anlamadım.
Tabii biraz anlamakta sıkıntı yaşıyor.
Cumhuriyet Anadolu Lisesi konumuna navigasyon başlatılıyor.
Evet. Şu anda navigasyonu başlattı.
Güzergah yardımı şimdi başlayacak.
Evet. Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ne bizi götürecek şu anda. Mesela bir tane daha örnek yapalım. Hey Toyota! Hey Toyota!
Ne yapmak istiyorsunuz?
Navigasyon hedefini iptal et.
Rota silindi.
Mesela bir de klimayı kapatalım, açalım. Hey Toyota!
Sizin için ne yapabilirim?
Klimayı kapat.
Klima kapatılıyor.
Evet, gördünüz. Hey Toyota!
Ne yapmak istiyorsunuz?
Klimayı 20 derecede aç.
Sürücü koltuğu sıcaklığı 20 dereceye ayarlanıyor.
Evet.